Herkese merhaba arkadaşlar. Ayın 12'sine kadar olan tüm videolarımızda 10 kişiye 200 RP çekilişimiz için açıklamayı okuyabilirsiniz. Herkese bol şanslar. İyi bir maç çıkaralım. YouTube'a gitsin. Teşekkürler, teşekkürler.
Hasan Bro Bey.
Bizim çocuğu sanki kesti gibi ya. Ah fuck. Neyse bizim çocuğa itiyor bu lane. Burayı. Bakalım hemen. Almamış. Good. Hayır bu geldi, ben çıktım.
Alo.
Alo.
Ne haber dayıcım?
Gideceğim ya, onunla uğraşıyorum vize falan derken anladım canım. Oyna oyna geldim, oyna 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 oyna. Ona da git.
Dayıcım sana bir fotoğraf gönderiyorum.
Gönder bakalım. İttir buraya doğru, bırak şöyle onu. Tamam sal onu.
Aa, 100 lira. İşini gücünü bırak ona bak.
İşimi gücüme bakayım, ona bakayım. Tamam.
Bekle bir saniye güzel çek.
Neyse. Hadi hayırlısı olsun, ne diyelim. Oyunun ortasındayım şu an. Tamam sen chat atıver.
Kimle girdin?
Dur bir dur, öleceğim şu an. Neyse onu kesiyor çocuk. Güzel.
Yok ben moruk, sen ne anlamın?
Biz öyleyiz oğlum.
Dayıcım bence o fotoğrafa bir bak ya.
Tamam ne oldu, bakacağım.
Benim acilen teselli edilmeye ihtiyacım var. <laughs>
Niye? Beklediğin gibi olmadı mı?
Ya öyle değil de yani çok zorlandım ha. Düşünsene hayatımda ilk defa dövme yaptım. Bir de kendi bacağımda bir de ters yaptım. Salaklığa bak.
Tamam salak olduğunu biliyorum da.
Malıma girdim yemin ederim.
Okey. Ultisi yok.
Ama yine de çok güzel duruyor. Niye?
Gir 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 geldim. Var lan var lan var lan var lan.
O Kha'Zix de bekliyormuş pusuda bak. <laughs> Buna Kürt pususu demezler. Bu başka bir şey.
Nepe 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 nepe. Dojları görüyorsun değil mi? Bu çocuk script'te. Bu çocuk script'te.
Ultiye gerek yoktu be dayıcım.
Vardı. Hadi hayırlı olsun. Aferin Doruk. Cassiopeia script ona göre oynayalım ha.
İyi geceler derken gerçekten içtenlikle mi söylüyorlar sence?
Korkacak bir şey yoktu.
Ben biliyorum. O yüzden alamet aldım ya hani.
Kapı kullanmayı öğrenene kadar
Dayıcım bir gözünü çok güzel çizmişim. Bir gözü sanki morarmış amına.
Çok güzel, daha güzel.
<laughs> Değil mi?
He.
Bak şimdi bana moral verdin ha. Flash fotoğrafa bak ha.
Yani. Bakamayayım.
Bak. Dive dive dive. Tenno.
Hadi. Doruk ona inanma. İnanma ona. Az daha adam sana tek atıyordu biliyorsun değil mi?
Öldüm orada.
Flash attı burada.
Kazik bir daha önüne düşer mi?
Düşmez.
hiçbir şey
O bir daha. Benim 10 metre uzağımdan <laughs> geçmez abi.
Sessiz şeyler çok güçlüdür. O yüzden fısıldıyorum ya.
Gördün mü? Olarak eli space'e basılı olduğu için script tepkiyi koyacak.
Peşlerinden koşabilsin diye düşleri.
Bak. Oğlum senin nerede vurdun var? Bak hele bak bak. <laughs>
Şaka mısın lan?
Çakal. Hadi git. Çakal.
Bak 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 bak. Bak hele bak.
Bırakın gelsin. Bırakın.
Mu yoksa senin mi? Gözlerini kapatmazsan açamazsın ki.
Bak Cabbar sen hep böyle yapıyorsun. Dövüş çıkınca ilk sen kaçıyorsun.
Dünyamız cam canlı.
İyi tarafı şu. Ben onu uzaktan da yakalayabiliyorum ya istediğim zaman. Bu arada Kha'Zix gelecek, bizim çocuğa gidecek. Bak.
Düşmeyin düşler.
Speed aldım. Bak izle izle. Bak ben neredeyim o nerede bak. Yok işte bu çocuklarda o dediğin yok. Çocuk kaybetmeyi hazmedemiyor.
Sessiz olduğumda şey duyuyorum.
Kötü olduğunu hazmedemiyor. Doruk tavra Doruk tavra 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 tavra.
Ağaç ananın o kadar çok çiçeği vardı ki. Bir gece onunla tanışırsın umarım.
Ha burayı alırız bu arada. Bak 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 bak.
Dünyanın
Siktir git. Amına koydumun oğlu hadi. Hadi. Kavat oğlu kavat hadi.
Düşler bitmez. Düşü görenler gitsin.
Bence sen sanki bir tık sinirlendin.
He ya oğlum. Çok da ne vuruyor amına koyayım. Buraya yardım var mı?
Çocuklar ya. Kestin onu ya.
Kestim evet. O da beni kesti. Çıkıyor mu Samat'ta?
Bak bak hemen fotoğrafa bak. 34 saniyem var.
Ha. Bu arada script'in iyi olduğu 3-5 şampiyondan böyle absürt denilen AD'leri çıkarıyorum.
Artık nerede la pazar?
Xerath, Viktor, bir de Cassiopeia. Çocuk hareket etmiyor ileriye doğru ya. Size geldi, size geldi, size geldi.
Her insanda bir parıltı var.
Anam. Bak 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 bak. Oğlum bırak var ya. La oru.
Seninle konuşmayı
Bırak oğlumun çocuğu. Bari CC'deyken yapma.
Orul orul. Orul orul orul. Hiç <laughs> Hiçbir şeyim yok ki.
Gördün mü?
Reli kesti bir de.
Doruk ben çıktım. Sen onu kesebiliyorsan kes. Güzel.
bir bakayım. 5 defa bakmak fazla.
Kapatmıyor da çocuk. Umrunda değil çünkü.
Yakışıklı ve farkında.
Yakışıklı farkında. Daha çok geri zekalı.
Olsun, onun da farkında. Baba tabii ki nerede? O da farkında. Bize yarım piç demedi kardeşim. Biz de aynısını söylüyoruz.
Kazık ne vurdun sen öyle?
Flash attı o da. O da onun premeydi herhalde ha. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim o da onun premeydi. Bakacağım ya özellikle bak. Oğlum kesti gitsenize alo. Çocuk kesti lan. Tek başına kesti ya.
Yetişemiyorum ki ben. Ya Allah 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 Allah.
Bak Allahu azim.
Bir saat oldu, bir saat. Bu arada dediğim gibi premate'ler. Oyun içinde ban yemedikleri için.
Esnemek uyku öncesi film olur.
Rabadon'u bir
Erol abi ben sana 25 veririm. Az bekle.
koyayım. Aferin sana şimdi. Hadi oyun kazan bakayım.
Oğlum o kadar Samir oynuyorsun. Zaten oto takacak. Bunu bilmiyor musun? Yürüme oraya da S'ye bas.
İmdat diye bağıracağım artık ya. Öl artık anan sikeyim öl. Orospu çocuğu.
Zümrüt Elo.
Sessiz şeyler.
Ya adam gözünüzün önünde arkada gidiyor yürüyor. Kimsenin de umurunda değil.
Allah ve farkında.
Bak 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 bak. O adam oradan kaçacak bir de, biliyor musun? O adam oradan kaçacak. Çünkü nerede ward olduğunu falan hepsini bildiği için. Bak şimdi izle. Bak bak bak. Ben gideceğim ona ya. Dur.
<laughs> Şaka gibi amına koyayım.
Gördün mü? Luz orası, girme oraya doğru. Sal orayı, sal hemen. Sal çık. Aynen öyle dayıcım, aynen. Ben bir Rabadon bitireyim. İki tane scriptle oyun oynuyoruz ya şu an. Ya niye böyle, niye? Niçin? Neden?
Şimdi ben buraya niye çıktım?
Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Ne zaman beni
Bu da tüm tuşa basıp bölüm geçecek herhalde.
ağacı görüyorum.
Midi açalım, midi açalım, midi açalım.
Esnemek uyku öncesi gülümseme.
Baksana hele. Baksana. Dümdüz yürüyor yahu. Bak. Git. Bak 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 doja bak doja. Böyle bir doj yok ki.
Neden toprağa
Elini space'ten kaldırma tamam mı? Ölürsün falan sonra. Nasıl yani kaldırma.
Dojları görüyor musun ya? Geldi çocuk ya, çıkalım buradan, ejderi alalım.
Kapı kullanmayı ormanda kalacağım.
Çık, bitiremiyoruz orayı, bitiremiyoruz. O Cassiopeia tek başına yine gidecek, baron olacak ya.
Ah, Kök beyciğim beni düşürüyordunuz.
Birinin hesabını gösteriyor, acayip kolay, hiçbir şey yapmıyor. Tamam anladım ama bak şimdi şöyle düşünmek lazım bu durumu. Bir şey yapmayacaklar diye ben raporlamazsam ne yapacağız? Ben raporlamadım, Ahmet raporlamadı, Mehmet raporlamadı. Yani skriptleri onların bulmalarını sağlayacağız, bekleyeceğiz. Bu adamlar sürekli bizim oyunlara denk gelecek. Benim raporlama sebebim, aa buldular yaptılar değil. En azından ben kendimi rahatlatıyorum. Diyorum ki bu piçi hatırlıyorum ben artık. Bu çocuk script'i geldi benim maçıma. Durup başlayacağım, direkt öbür çocuğa koşacağım. Sen vur. Bak vurduğu an bak çocuk nasıl buraya hareketlendi. Ne oldu amına koyayım. La ulti atmayı 50 tane 50 tane dojladım ya.
Anladım ben. Ama diyorum ya işte ben kendi tepkimi koymak için raporluyorum üzerine bir de YouTube'a atmamız gerekiyor.
Her insanda
Böyle maçları YouTube seviyor. O yüzden benim için de iyi oluyor şu an bu maçı kazanmak. Ne oldu?
nasıl bir gerçek gördüm öyle?
Cenazeye oğlum.
Hiçbir şey.
Ne kadar rahat ya. Gidip benim redimi medimi alıyor ya. Ne kadar güzel bir oyun ya.
Ne güzel İstanbul'u be.
Baksana 4 kişi korkuyoruz ona girmeye. <laughs> 4 kişiyiz korkuyoruz çocuğa girmeye bırakayım.
Bu çocuk size ne yaşattı be.
Ondan sikem. <laughs> Can acı ne o?
<laughs> Şartla kestik bize.
Teşekkürler teşekkürler.